Tamam.
1700.
Mehmet 50 lira yok.
50 lira var.
Ha.
50 lira var.
50 lira yok.
Fotoğraf çekiyorum, çekip.
Hayır 50 lira yok.
1750.
Mehmet.
50.
Dinle bir dakika. Ya böyle ufak pazarlık yapma gözünü seveyim ya bırak ya.
1750 ya.
Tamam hayırlı olsun. Ha iki taraf.
Hayır.
Evet abi.
Ha.
Kaça satıldı abi?
1700.
1700.
Hayır.
Eyvallah, hayırlı olsun.
Onu da bana ver.
İsmin ne senin abi?
Abi şu.
İsmini sor. Cafer Ağa.
Cafer abi. Evet.
Neresi?
Olur bir şey.
Cafer Ağa neresi Cafer Ağa?
Nereden geliyorsun abi sen? Alaşehir. Hoş geldin abi. Sefalar getirdin.
Tutma şunu.
Hayvan bu arkadaşlar. Alan satan için hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, rica ederim.
22 lira balım kardeşim. Gerek yok.
27. 27.
Ya boş ver ya.
Olacak mı bu? Sen arada buluşacağız mı?
Olacak. Evet.
Abimiz çok seri maşallah ya.
Arada buluşalım mı?
Buluşalım.
2,5 hayır gör.
23 lira malın.
2,5 hayır gör. 25.
23 lira verdim malını.
Abi 2,5 hayır gör.
Abi bana bir kuruş daha diyeceğim vallahi vermem. Hayırlı olsun.
Ben de vermem.
Ha? Al paramı onunla bir.
Dayı bir el at dayı.
Dinle. Bir kuruş daha benden.
2,5 ben vermem.
Abi.
2,5.
Adem şu işe el at ya abi.
Ne diyorum bak.
Abi 2,5.
Cemaat görüyor bizi ya.
Ulan tabii cemaat zaten görecek ya.
Abi gene gel. Ha.
Cemaati kendisi
Ya cemaat
Ha.
belirliyor ya.
görüyor, görüyor zaten abi.
Ha.
Görecek.
Kardeşim ben ha.
2,5. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. 2,5.
Abi Allah satanlar var. Vallahi ben varacağım yere vardım.
2,5.
Dinle bana 100 lira diyeceğim vermem. Hayırlı olsun. Ha.
Ben de vermem.
Tamam. Ver.
2,5.
Abi bırak o zaman tamam.
Olacak.
Mehmet'im mesela 2 saatten beri bak şey yapıyorum. Sana çiğ para vermedim. Al benim paramı gerek yok. Ha.
Hayvan bu arkadaşlar.
O da bana nasip olsun. Gönüllüce.
Abi.
Bak arkadaşımız çekiyor. Gerek yok ha. Abi ben sana dedim bak bu şey parası vermedim sana.
Abi sen ne diyorsun sen abi, sen ne diyorsun, ne diyorsun?
Gerek yok Mehmet'im. 2300 lira dedim. Ha. Ben de 100 lira kazanırsam senden ben kazanırım.
Abi.
Abi tamam
Ulan bak bunlar benim ortağım değil kardeşim.
O zaman son bir şey böldüm.
bölün bölün böl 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 abi böl.
Abi bak dinle.
Böl abi böl.
Ben ne yaptım?
La böldüm var ya.
Abi bak ben ne diyorum 100 lira ben kazanacağım. Ben 24'e satarsam dinle beni.
100 lira değil. Abi 100 lira değil.
Kardeşim bir dinle.
Lan baba bak ben de esnafım, 100 liradan bu muhabbet yapılmaz.
Abi bir, Mehmet bir dakika. Kazanırsam 23 lira.
2400 hayır gör.
Ha?
Abi
2400 hayır gör.
2300 lira.
2400 2400
2400.
Abi bak ne diyorum.
2400.
Abi 400 hayır gör.
Kardeşim 100 lira ben kazanacağım açık açık.
Abi 100 liradan bu iş yapılmaz.
Allah baba ben, abi ben de yapıyorum.
Allah çarpsın ben yapmam 100 liraya. Abi
Kardeşim hayırlı olsun dedim mi?
ben o 100 lirayı alacağım.
Mehmet'im ben veremeyeceğim valla.
Benim adım Mehmet.
Dinle.
Alacağım.
Hayır ben vereceğim parayı sana verdim. Bak senin bana çiğ para vermedim.
Hah. Ben malı verirsem alacaksın, sen parayı verirsen ben alacağım.
2300 lira hayırlı olsun gel. Tamam. Ben de dedim Mehmet. Ha.
Abi <laughs> ne yapıyorsun ya?
Abi bak şöyle gözünü seveyim ufak konuşma ya.
Değmez her şey bölüşün ya.
Ha.
24.
Abi bak şöyle ya.
Ya bölüşün, bölüşün.
24.
Ya Mehmet.
Lan baba bak
Her şey bölüşün.
Bak
altın
Her şey bölüşün.
dinle.
kaçı koyunu 4 lira 5 lira para çekiyorsun bak.
Kardeşim mesela benim boyum uzun.
Her şey bölüşün.
Ha.
Her şey bölüşün.
Abi 23 lira verdim. Hayırlı olsun.
Dayı ya 24 dedik ha.
24. Ha.
Abi 24.
Bak 50 kişi var burada ya. 24 lira abi, 24.
Ha kardeşim 23 lira dedim ha.
Abi 24 hayırlı olsun, 24.
Yok abi biz de satacağız gözünü seveyim sen ne yapıyorsun ya?
Adnan baba oradan konuşma oraya gel bakalım diyorum lan.
Bölüşün, bölüşün, bölüşün.
Ha?
24.
Lan Mehmet boş ver gözünü seveyim başını topladın milleti.
Adnan baba. Sen görüyorsun ya.
23. Allah Allah.
Abi 24 ya.
Abi oluyor mu bura?
Adnan baba.
Abi oldum 23 lira benim gerek yok.
Abi 23 lira 24 oldu mu?
Abi 23 liraya abi aldım ben.
24.
Abi aldım 23 liraya. Malın hayırlı olsun 23 lira.
Allah Allah. Lan ne adam be ya.
Ver 2300 tamam ha.
Hayır ya.
Ver.
Şu hayvan. Evet arkadaşlar.
Dayım valla çok direndin ya. Abi alan satan şey hayırlı olsun. Şu ince hayır görsün.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Değerli dostlar, bugün İzmir Torbalı Pancar'dayız. İş çıkışı hayvanlarımızı otlattık. Hayvanları otlattıktan sonra gece inşallah Allah nasip ederse Ödemiş hayvan pazarına gideceğiz arkadaşlar. Sizler için öncelikle Ödemiş küçükbaş hayvan pazarını çekeceğiz. Ondan sonra büyükbaşı çekeceğiz inşallah. Ve değerli dostlar, sizler için küçükbaş hayvan pazarında değinebildiğimiz kadar gerçekleşen pazarlıklara değineceğiz arkadaşlar. Gerçekleşen pazarlıkları çekeceğiz. Çünkü gerçekleşen pazarlıklar gerçekten piyasayı gündeme getiren pazarlıklardır. Örnek diyorum, abimizin birine veya herhangi bir kardeşimize sorduğumuzda bu hayvanın fiyatı kaç para? Bize diyecek ki 2000 lira veya 3000 lira. Ama acaba kaça satıldı? O çok önemli. Gerçekleşen pazarlıklar önemli değerli dostlar. Ve sizler için yine de kurbana gelebilecek kuzuları çekeceğiz. Ve damızlığa gelebilecek keçi koyunu çekeceğiz değerli dostlar. Biz bunları yaparken de siz de bize destek olursanız seviniriz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ve mutlak mutlak videolarımızı beğenip paylaşalım arkadaşlar. Bu videomuz cumartesi günü akşam sizinle olmuş olacak ve değerli dostlar büyükbaş videomuzda büyük ihtimal pazartesi sizinle olmuş olacak. Bizim önceliğimiz küçük baştır. Çünkü biz Torbalı hayvan pazarında büyük ihtimal pazar gününe denk getireceğiz. Onu atacağız. Büyükbaş hayvan pazarı sizlerle pazartesi günü olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim Ödemiş hayvan pazarına. Evet değerli dostlar, birazdan şu kotralar dolup taşacak.
Tuttum hayır gördü.
Anladım da zarar gerek yok. Gerek yok.
Ne yapıyorsun sen birader?
O YouTube açacak o.
Eyvallah, bir bakalım kaça bitiyor.
O YouTube açacak o.
Sen şey dedin değil mi?
Pazarlık kaça bitiyor bakalım.
Ne o Aksan ne o?
YouTube.
Ceyhan Ece.
Ceyhan Ece etlisin bende.
He.
100 lira kaldı can abicim.
Abi oğlumu söyledik, gerek yok.
Ya 100 lira 100.
Anladım beni, gerek.
100 lira çay parası demek ya, hayır gördü ya.
Ben de diyorum, ben sana olacağını söyledim. Hayırlı olsun diyeceksin sen.
La 100 lira.
Ben de diyeceğim hayırlı olsun diyeceksin. Sen hayırlı olsun diyeceksin.
Ece
Evet abi.
Para gel sen ya uğraşma.
ne diyorsun sen bu 100 lirayı kaldırmıyor lan.
Abi 100 vallahi bir dünya.
Biz kaldıracağız
Gerek
100 lira.
kaldırırız ya.
olmayacak o para gel o. Tamam sen hayırlı.
6,5 lira hayırlı olsun.
Ya hadi hayırlı.
Evet değerli dostlar, şu koç ile şu kuzu 6500 liraya satıldı. Tekrar arkadaşlar şu koç ve şu kuzu 6500 liraya satıldı. Hayvanlar Tahirova melezi. Ahmet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aa, burada dur yapmasaydık ya.
Hayırlı bereketli pazar olsun. Yok abi bir şey olmaz, sıkıntı olmaz. Sen şimdi bunları pazarlıyordun da.
Hı. Evet.
Abimiz 3,5 mu dedi, 3 mü dedi?
3 dedi.
3 dedi.
Evet.
Büyüklü ufaklı değil mi?
Tabii canım, bunlar da iki de var.
Evet. Fazla değil mi abi ya?
Fazla olsun abi.
Çok fazla değil mi abi?
Tabii 2,5 verdim ben, vermiyorum.
Vermiyor değil mi abi? Sağlık olsun.
Sağ ol.
Evet değerli dostlar, Ödemiş hayvan pazarında böyle hayvanlar sık sık bulunmaktadır. Gerçekten tam ete gelebilecek ırklar Ödemiş hayvan pazarında arkadaşlar. Buraların ırkları bir kez daha dillendireyim. Tahirova, Merinos, Kıvırcık melezleri. Burada sakız nadir bulunuyor arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi hatta aralarında bazen Doğu Friz melezleri de olabiliyor. Abi selamünaleyküm. Sizde mi abi bu?
Yok değil.
Çok güzel bir toklu değil mi?
Güzel.
Maşallah ikisi de, üçü de. Buraların hayvanları genelde şey abi, Tahirova melezleri değil mi? Güzel hayvan var burada. Ve yine burada da bir adet kıvırcık ile Tahirova melezi var. Değerli dostlar, kafaya bakılırsa safkan Tahirova değil ama arkadan baktığımızda safkan Tahirova diyebileceğimiz bir hayvan ama safkan değil. Kıvırcıkla melez.
Ne bu?
Selamünaleyküm abi.
Evet.
Sizde mi abi koyun?
Bu benim.
Sen mi koyun? Ne istiyorsun abi koyuna?
42.
42. 4200 lira.
Toklu da ama.
Toklu mu? Ben de tam ondan bahsediyorum. İşte Ödemiş'in hayvanları güzel olmuş oluyor.
Toklu toklu. Tabii tabii.
Gerçekten ete yatkın, ırkları olsun.
Tabii.
Genelde dayı burada şey, burada oturuyorsun değil mi sen Ödemiş'te?
Ha, ben Turgutluyum.
Turgutlu. Peki ya bu Ödemiş'in hayvanları niye hep Tahirova ile melez?
İşte halkı onu seviyor ya.
Tahirova'yı seviyor değil mi?
Tabii. Alman cinsi.
Hayırlı işler olsun.
Her cinsten var.
Her cinsten var ya. Bir de hep de şey, ete yatkın, ete yatkın hayvanlar.
Mortes var, Mortes. Ha ha.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Ne istiyorsun abi koyuna?
4800.
4800. 2 kuzulu.
Erkek kuzular var.
Erkek kuzu değil mi abi? Kuzular kaç günlük? 2-3 günlük.
4 gün.
4 günlük. Sakız melezi hayvan.
Evet.
Hayırlı işler olsun abi.
Tamam.
Ey maşallah.
Evet, birazdan hepsinin fiyatlarını soracağız. Kuzulu koyun, sütlü keçi, erkek kuzu, kısır koyun. Hepsinin fiyatlarını soracağız inşallah. Arkadaşlar bu pazarda keçiye rastlanmadık. Hele kara keçiye şu oğlakları gördük. Abimizden rica ettik, fiyatlarını verdi bize. Tane fiyatı 1,5 lira. Bunda erkek dişi abi. Erkek. Erkek değil mi abi? Nereden geliyorsun abi sen? Buradan Ödemiş. Abi hayırlı bereketli pazar olsun. Teşekkür ettim ilgin için.
Oldu olsun abi, ben 1 milyar zarar malım verim ben geri. Ne vadeli sıra?
Kurban vadeli, kurban.
Kurban vadeli alsam o zaman sen de vadeli ver.
Ne istiyorsun sen ne?
Ula 20'nin üstünü hata sat dedim ya. 20 liraya aldım.
Bu da oğlum ya 20 bin lira.
Sen kaç dedin?
Abi 19 lira para verdim ya.
Sen de 20 alayım de ya. Boş ver.
Abi 5'er bin lira geliyor. Kaç satacağım?
Ya ne yapacaksın sen?
Hayvanlar bunlar arkadaşlar.
Ecim şey kaç satacağım abi bunlara?
20 bin lira alayım de.
Nasıl alıyor öyle?
Lan ne olacak?
He?
Olacak.
Bunlar hepsi erkek mi abi?
Bunlara.
Erkek mi hepsi?
Erkek, hepsi erkek.
Maşallah.
Hepsi erkek.
20 bin lira diyorum sana da gerek yok. Çok olmaz ya 20 bin lira gerek abi.
Zarar ederim şey ya.
Ha, halledeceksin abi.
Zarar et. Bak sen zarar etmezsin bu edecek.
20 liraya ben aldım bunu.
Bu zarar bu eder de sen etmezsin.
Ben ediyorum zarar.
Bu zarar mı eder la?
Eder.
Zarar ediyor.
Bu hayat zarar etmez.
Eder.
Ediyor mu lan toptan zarar ediyor ya.
Ben biliyorum. Eder. 20 bin lira bunlar.
Ediyor mu lan? Harbiden ediyor.
Ya sen ben diyorum arkadaş.
Vallahi çok para abi ya. 5'er bin lira abi ya.
He.
Abi 5'er bin lira çok ya.
Gel abi 20 lira. 20 lira hayırlı olsun.
Kamera zaten aldı o.
20 bin lira de.
Cesaretim yok vallahi.
Cesaretli ol kuzu bu. 20 bin lira.
Abi 5'er bin lira kaç satacağım ben bunları?
Gerek hayırlı olsun de boş ver. Ya sen ben Allah Allah. 20 bin lira.
Ne diyor bak.
100 lira yap.
19 herkese bunlar.
Aa ne olmaz yani bak 20 üstünü bir
Bırak 20 üstünü ya. Üstü yok, üstü yok.
20 üstü yok.
Üstü yok.
19. Tamam.
Ya gel abi ben bir şey yapayım.
Şuna abi zarar etmiyorum ya.
Zarar etmesin ya.
Vallahi zarar etmiyorum abi. 5'er bin lira ben bunlar ne kadar ya?
Zarar etmesin ya. Ya arkadaş sen buna zarar etmesin ya.
Ulan abi hani al vermiyorlar arkadaşım. Ne akıl diyorsun ya?
Pazarsı biz gittim mi iş olmuyor vallahi.
Heh, hiç olmaz.
Dayım sen ne diyorsun? Bir fiyat ver bakalım ya. Arayı bulalım.
19 lira verdim abi, 19 lira.
Dayım kurtarıyor mu 19?
Kurtarmaz.
Emre abimiz geldi.
Üçünü de mi alacaksın?
4.
Dördü.
Yatıyor.
Yatıyor bir tane.
Yatıyor burada.
Ne dediniz?
Burada burada.
Kaç para dersen kaç para alacağım diyorum.
Onun dedisi para ediyor da bizimki etmiyor mu?
Emre abi sen kaç dersen o duruyor.
4,5 lira.
4750 veriyor.
Veriyorum. Sen ne dedin?
5.
Ben 5 aldım ya.
5.
5'e.
Ne yapıyor?
Dayım diyor 5'e aldım diyor.
4'ü 20 lira.
Ha ben de ödedim.
20 lira. Senin dedin.
22 liraya veren dedim.
Ya bırak 22 lira.
Senin gönlün 20 istiyor belli.
20'nin üstünde para alacağım ben.
Öyle bir şey yok. Senin gönlün 20 istiyor.
<laughs>
Ben senin böyle artık ruhunu biliyorum.
Öyle para kazanmıyor Emre, kazanmıyor.
Kazanır.
Kazanmıyor.
Gel abi ne dediniz ya?
Sen ne dedin patronum?
Yapın yapın 19 dedim abi ya.
19. 20 lira alın satın.
Ben de öyle dedim.
Olacak odur.
20 lira alın satın.
Yol parası ama.
Gerek yok 20 lira bu mal ya.
Fikret abi tut elimi.
Uğraşma 20 lira.
Emre abi geç bu tarafa.
Para üstü yok. Öyle böyle burası.
Üstü yok yok yok.
Fikret abi.
Üstüne atacak şeyler at.
Hayır öyle bir şey yok.
Vallahi atmaz billahi atma. Atma.
Atıver üstüne. Ben
100 kuruş ver.
Fikret
Sen parası.
seni kâr yazmam bunlar.
abi ver elini.
Baba.
Seni ben 5'e 100 ver kâr yazdım.
Konuşuyorsa.
Mal vermedin bana.
Öyle benim mal bulacağız, ben
He.
Sen bana bana.
5'e yüzden yazmana sana.
5'e 100 lira yazdım, benim mal vermedin.
Ha.
Adam alırken kazanmış, satarken değil.
Fikret abi. Tamam. Üstüne yazdı sana.
Alan satan için hayırlı olsun.
Ben sana ne dedim?
20 bin lira arkadaşlar.
Fikret abi.
4 adet koç.
Fikret abi.
Tanesi 5'er lira geliyor.
Bu parayı aldım diyorsa canı o parayı istiyor.
Tahirova ve Tahirova melezleri.
Her zaman öyle.
Yemin olsun.
Emre abi yüreğine sağlık Emre abi, gene hallettim bu işi ha.
Benim işim bu.
Allah çarşının pazar versin.
Amin abi.
Ben 1000 lira verdim.
Abi neyi pazarlı ya?
Olan abi.
Olak. Sen 1,5 dedin. Dayım hemen kaçma dayım, sen de bir fiyat ver.
Ben 1000 lira dedim, hayır dedi arkadaşımız. Yapacak bir şey yok. Mal onun. Ben müşteriyim.
1,5 de 1000 lira.
Aa,
Şimdi burada kaç kişi var? Bir şey yaparsak olur mu?
ben 1000 lira dedim. Arkadaşım 1500 dedi.
E tam.
Ben artık bunu vermiş olduğu fiyatın fiyatı veremem.
Ya tabi. Ya şimdi sen 1500'e nasıl yok diyorsan o da 1000 lira yok der.
Tamam.
Arayı buluruz yani istersen.
Para zor.
Arayı bulalım abim.
Bulalım abi de.
Gel abi gel, bir yanaş ya, bir yanaş bir yanaş bir yanaş.
Evet. Arkadaşım olan.
Siz yabancı değiliz bak. Tanıdıklarım, hoş geldiniz.
Evet kardeşimizde erkek kuzulu koyun varmış. Kardeşim selamünaleyküm. O maşallah koyunlar güzelmiş. Sakızlar.
Sakız abi. Kuzular buradan abi.
Birer kuzulu mu abi bunlar?
Birer kuzu abi.
Ne istiyorsun bunlar abi?
4'er,5 diyoruz, 4'er liraya vereceğiz.
4'er buçuklar. Her zaman bu işi yapıyorsun herhalde.
Yapıyorum abi. Uzun detanarlar abi.
Nerede yerin?
Ödemiş.
Ödemiş. Senden bir telefon numarası rica edelim.
537 729 77 99.
Evet abi. Evet değerli dostlar. Bugün yani cumartesi günü inşallah akşam bu video yayında olmuş olacak. Eğer düşünecek olursanız kardeşimizi arayarak kendisiyle görüşebilirsiniz. Kardeşim
Benim lakam Uzun abi. Uzun de tanırlar burada.
uzun de tanırlar değil mi abi?
Aynen abi. Arabada da bile yazıyor.
Hayırlı şeyler olsun abi. Ya şimdi bir buradan değil de Türkiye'nin her yerinden ararlar seni.
İnşallah abi.
İnşallah.
Beklerim.
Her zaman bu hayvanlar mevcut oluyor.
Yapıyoruz abi.
Sirkülasyon oluyor. Sıkıntı yok abi.
Oluyor abi. Adak kesiyoruz. Her şey yapıyoruz.
Evet değerli dostlar, her zaman dediğimiz gibi tercihimizi her zaman gençlerden yana kullanalım.
Aynen abi.
Gençlerin önünü açalım. Teşekkürler abi.
Sağ ol.
Şöyle arkadaşlar, hem az önceki kullandığımız kelimeyi çekeyim hem de telefon numarasını uzun de tanırlar. Evet, bu işi yapan yapıyor değerli dostlar. Abimiz oğlakları kafese getirmiş. Bir adet Saanen Maltız melezi. Dayım selamünaleyküm, hayırlı bereket pazarlar olsun. Başta seni tebrik ediyorum abi. Yani bu oğlakları kafeste getiriyorsun. Her zaman mı getiriyorsun?
Aşağı yukarı.
Abi valla var ya, hizmetine hayran kaldım ya.
Ses kaldı abi.
Aman.
Dayım ne istiyoruz biz? İki oğlaklı Maltız keçi diyelim.
Verdim. Verdim geçiyor.
Verdin mi? Özellikle kaça gitti?
4,5.
4,5'a gitti. Maşallah. Keçi çok güzel abi.
Geçiyor.
Alan satan için hayırlı olsun.
Güle güle hayırlı olsun.
Alan almış olan abimiz de tünce hayırlı görsün. Keçi bu değerli dostlar. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz sevinirim. Ve değerli dostlar, mutlak mutlak bildirimleri açalım. Videolardan ilk haberdar olabilmemiz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.